Bir varmış, bir yokmuş. Çok çok uzun zaman önce, ben diyeyim bin yıl, siz deyin iki bin, yok yok, üç bin yıl kadar önce tam da bu topraklarda, Anadolu'da çok büyük bir krallık varmış. Bu krallığın adı Hitit Krallığı'ymış ve onun kasabalarından birinde küçük bir kız çocuğu doğmuş bir gün. Adı da Puduhepa'ymış.
Puduhepa her çocuk gibi koşup oynamayı çok severmiş. Ama aramızda kalsın, en çok sevdiği şey uzun kış gecelerinde ateşin başında kıvrılıp büyükannesinin anlattığı masalları dinlemekmiş. Bu masallarda büyük kahramanlar, acayip yaratıklar, krallar ve bilge insanlar varmış. Puduhepa bu masalları hayretle dinler ve hayaller kurarmış. Bu hayaller onu çok mutlu edermiş. Ama tam bu hayallerin orta yerinde kendi küçücük ellerine bakarmış. Kendi küçücük ayaklarına. Ben küçücük Puduhepa, nasıl yapayım onların yaptıklarını diye düşünürmüş. Bu koskoca dünyada kendini küçücük hissedermiş. Ama bayramlar gelirmiş sonra.
Puduhepa bayramları çok severmiş. En çok da baharın gelişini kutladıkları Prulia bayramını. Pazar yeri rengarenk kumaşlarla süslenir, uzak diyarlardan çalgıcılar, akrobatlar, satıcılar gelirmiş. O bayramda yine tam bir renk cümbüşüymüş pazar yeri. Ve bir de bilge bir masalcı dede varmış. Yaşlı bir meşe ağacının altına kurulmuş, masallar anlatır dururmuş. Puduhepa ve annesi de oturup dinlemeye başlamışlar.
Bilge masalcı ulu bir ağacın masalını anlatmış o gün. Dalları göğün yedi kat üstüne kadar uzanabilsin diye köklerini yerin yedi kat altına kadar uzatan ulu bir ağacın masalı. Doğadaki dengenin ve barışın sembolüymüş bu ağaç. Puduhepa, sembol ne demek diye sormuş annesine. Bilmiyorum güzel kızım ama istersen bilgelere sorabiliriz demiş annesi. Eve vardıklarında hemen koşmuşlar bilgelerin yanına ve sormuşlar bu kelimenin anlamını. İki anlamı birleştiren sözcük demekmiş. Ah demiş Puduhepa, demek o ulu ağaç yeri ve göğü kendinde birleştirmek için köklerini yerin altına, dallarını göğün üstüne uzatmış. Doğada dengeyi ve barışı sağlamak için. O gün tanık olduğu her şey adeta büyülemiş Puduhepa'yı. En çok da ulu ağacın masalı ve sözcükler ve bir söz vermiş kendisine gözlerini yıldızlara dikip. Ben Puduhepa. O ulu ağaç gibi geçmişten geleceğe uzanacak hayallerim. Gözümle göremediklerimi kalbimle göreceğim. Okuduklarımda duyacağım özgürlüğün sesini. Daima dengeyi ve barışı arayacağım. Doğa yolum, hayal etmek ışığım olsun.
Mevsimler mevsimleri, bayramlar bayramları kovalamış. Puduhepa büyümüş, genç bir kız olmuş. O yıllarda Hititliler ile Mısırlılar arasında bir türlü bitmeyen bir savaşın zorlu bir cephesinden dönen yorgun, genç bir kumandan bir gece Puduhepa'nın ailesinin evinde misafir olmuş ve Puduhepa'nın görüşlerine, bilgeliğine hayranlık duymuş. Evlenmişler ve birbirlerine bir söz vermişler. Biz Puduhepa ve Hattuşili, yaşadığımız hayatın her bir gününde Anadolu'ya huzuru, dengeyi ve barışı getirmek için çalışacağız. Ve bir süre sonra Hitit'in kral ve kraliçesi olmuşlar.
Puduhepa saygı duyulan bir kraliçe olmuş ve çocukken kendine verdiği sözü tutmuş, okumuş, yazmış, düşlemiş ve çalışmış. Hititler ve Mısırlılar Kadeş Barış Antlaşması'nı hazırlamışlar savaştan on beş yıl sonra. Puduhepa ve Hattuşili gümüş bir tablete birlikte oymuşlar bu antlaşmayı. Tabletin bir yüzünde Puduhepa'nın, bir yüzünde Hattuşili'nin mührü varmış. Puduhepa'nın yüzü aydınlanıvermiş o anda. Çocukluğundaki gibi sıcacık bir gülümseme kaplamış yüzünü. Uzun yıllar önce dinlediği masaldaki ulu ağacı, bu ağacın nasıl doğadaki dengenin ve barışın sembolü olduğunu, iki anlamı bir araya getirdiğini hatırlayıvermiş. İki halkı bir araya getiren bir barışa, kadını ve erkeği bir araya getiren mühürlerini basmışlar. Puduhepa ve Hattuşili, Anadolu'da dengenin ve barışın sembolü olmuşlar.